Şimdi geleceğin popüler meslekleri neler olacak? Hayatımızda neler değişecek? Bu gezegen beklenmedik hareketleriyle ünlüdür. Başlıklardan da anladığınız gibi bugün Uranüs'ün İkizler Burcu'na geçişini konuşacağız. Uranüs doğum haritanızda hangi alana geçiş yapacak? Bu gerçekten çok önemli. Uranüs, Uranüs karşıtlığı mı alacaksınız? Uranüs dönüşünü mü yaşayacaksınız? Gerçekten bunu duymayı ve bilmeyi gerçekten çok istiyorum. Bu transitin haritanızda nerede gerçekleştiğini benimle lütfen yorumlarda paylaşın. Size gerçekten özel tavsiyelerim yorumlarda sizlere bahsedebilirim. Şunu unutmayalım, bu geçiş ancak Temmuz 2025'te gerçekleşecek arkadaşlar. Yani önümüzde biraz zaman var. Ancak önümüzdeki birkaç ay içinde bu transite dair bazı temalar şimdiden hissedilmeye başlayacak. Bu da demektir ki etkiler Mayıs'tan, yani bu aydan itibaren veya Nisan sonundan itibaren başlayacak. Yani kemerleri sıkı bağlayın arkadaşlar. Çünkü bu geçiş 2025'in büyük bir dönüm noktası olacağını söyleyebilirim. Eğer henüz Satürn ve Neptün'ün Koç burcundaki geçişi hakkındaki videolarımı izlemediyseniz mutlaka izleyin. Özellikle bu geçişleri tek tek yapıyorum. Çok önemli zamanlardan geçiyoruz. Plüton'un Kova'da olması, Satürn'ün ve Neptün'ün Koç burcuna geçişi ve Uranüs'ün de İkizler burcuna geçişiyle birlikte son derece güçlü etkileşimler içinde olacağız. Bu transit çok önemli olacağını düşünüyorum bu transitin. Uranüs değişim ve isyan gezegeni olduğu için özellikle iletişim, medya ve düşünce sistemimiz üzerinde son derece büyük etkiler yaratacak. Bazılarımız için bu şok edici gelişmeler yaşanacak. Bugün bu konuyu şimdi detaylıca zaten inceleyeceğiz. Ama açık konuşmak gerekirse Uranüs'ü analiz etmek biraz aslında çılgın bir yolculuk diyebilirim. Bu gezegen var ya, beklenmedik hareketleriyle ünlüdür. Böyle tam sağa gidecek dediğimiz yönde hemen sola kırar direksiyonu. Bugün bu transitin hangi sektörleri etkileyeceğini ve şu 8 yıl içerisinde önemli hangi mesleklerin önem kazanacağını hepsini konuşacağız. Eğer sonuna kadar izlerseniz burcunuza özel tahminleri de paylaşacağım. Bana genel etkilerden bahsetme, burcumu anlat diyenler oluyor. Evet, herkes kendi burcuna dair net doğrudan etkileri evet bilmek ister. Ancak astrolojide genel etkiler aslında hepimizi ilgilendiren Büyük resmi gösterir. Bu etkileri anlamadan sadece kendi burcuna odaklanmak bir haritanın yalnızca bir köşesine bakıp bütünü görmemeye benzer. Bu tıpkı nasıldır biliyor musunuz? Hava durumunu bilmeden dışarıya çıkmaya benzer. Bana havanın genel durumunu anlatma, sadece şu benim mahallede ne olacak onu söyle diyebilirsin. Ama bu büyük tabloyu asla bilemez ve hazırlıksız yakalanabilirsin. Astrolojide bu böyledir. Eğer büyük enerjileri anlamazsanız kendi hayatınızda nasıl yön alacağınızı asla bilemezsiniz. Sen hayatını yönetmek, doğru kararlar almak ve gerçekten astrolojiden faydalanmak istiyorsan sadece benim burcum ne olacak diye değil, büyük resimde neler oluyor ve ben bunu nasıl en iyi şekilde kullanabilirim diye de kendine sormalısın. İşte asıl farkı yaratan nokta zaten burada. Şimdi esas konumuza dönelim tabii ki. Uranüs astrolojide ne anlama geliyor? Öncelikle Uranüs elektrik yüklü bir gezegen olarak biliniyor. Dolayısıyla bu geçişte enerji, hava yolları, atmosferle ilgili konuların aslında vurgulandığını hep göreceğiz. İkizler Burcu Merkür tarafından yönetildiği ve hava elementi olduğu için işte bu süreçte böyle şok edici haberler, ani bilgi akışları ve iletişimde büyük değişimler getirebilir. Uranüs tabi modern astrolojide Kova burcuyla da ilişkilendiriliyor ve kuralları yıkma, aslında yenilik getirme ve geleceği şekillendirme gezegeni diye de isimlendiriliyor. Öte yandan Kova burcunun geleneksel yöneticisi Satürn ise sınırlar koyma, düzen kurma ve yapı inşa etme gezegenidir. Hatırlarsanız Satürn Kova burcundayken Uranüs'te kare açı yapmıştı ve bu durum büyük gerilimlere ve kısıtlamalara neden olmuştu. Ancak 2025 ve 26 döneminde Uranüs, Satürn ve Neptün'le son derece uyumlu açılar yapacak. Bu da yeni sistemler, yeni idealler ve yeni reformlar için şahane bir zemin yaratacak. Tabii ki Uranüs asla kolay bir gezegen değil. Bunun altını çizelim. Ani değişimler, tuhaf fikirler, beklenmedik olaylar hayatımıza getirecek. Ancak bu transit sırasında şok anları yaşayacağımız ve yepyeni bir bakış açısı kazanacağımız da çok net. Uranüs isyan etse de her zaman bir amacı vardır. Bizi uyandırmaya ve özgürleştirmeye geliyor. Bunu bir aklınıza koyun. Uranüs İkizler Burcu'ndayken peki bizi neler bekliyor olacak? Hangi meslekler bu 8 yıl içinde yükselecek? Şimdi onlara bakalım. Bir, geleneksel medya zayıflayacak arkadaşlar. Yapay zeka destekli haber platformları yaygınlaşacak daha çok. Mesela dijital gazetecilik, bağımsız medya yükselişe geçecek. Hareketli böyle holografik medya içerikleri gündeme gelecek. Hani Harry Potter'daki hareketli gazeteler vardı, hatırlar mısınız bilmiyorum. İki, eğitimde devrim online eğitim olacak. Sanal sınıflar daha yaygın hale gelecek. Yapay destekli öğretmenler hatta devreye girebilir.
Böyle birçok interaktif eğitim sistemleri daha doğrusu yaygınlaşacak. Üçüncüsü ise ulaşım ve havacılıkta büyük değişimler, böyle hayatımızda hiper hızlı ulaşım sistemleri gelişebilir. Mesela otonom araçları ve hava taksileri gündeme gelebilir. Hani hep böyle filmlerde görüyorduk ya. Bunlar gündeme gelebilir. Ulaşımda yeni nesil enerji kaynakları kullanılabilir. Küresel iklim ve hava olaylarında değişimler olacak. İklim değişikliğiyle ilgili radikal önlemler alınabilir. Hava olayları, fırtınalar daha öngörülemez hale gelebilir tabii ki. Halk hareketleri, toplumsal devrimleri ifade özgürlüğü ve bilgiye erişim konularında küresel tartışmalar da artabilir arkadaşlar. Toplumsal hareketlerde böyle teknoloji destekli aktif ve daha çok yükselebilir. Peki en önemlilerinden biri geleceğin bu popüler meslekleri neler olacak? Şimdi bir defa yapay zeka destekli dijital gazetecilik, uzaktan eğitim ve sanal öğretmenlik, hareketli medya içerikleri ve interaktif yayıncılık, hatta uzay turizmi ve ileri teknoloji girişimciliği ve sonuç olarak 2025 ve sonrası büyük bir dönüşüm süreci başlayacak. Peki bizleri neler bekliyor? 2025 Temmuz ayı ve sonrası bireysel yeteneklerin ve özgürlüğün yükseldiği, dijital devrimlerle dolu bir dönem olacak. Yeni iş fırsatları, farklı gelir modelleri ve inovasyonlarla dolu bu süreçte kendinizi geliştirmek, yeteneklerinizi keşfetmek, daha özgün bir yol izlemek için harika bir zaman diyorum. Teraziler için önemli değişimler yaşanıyor gökyüzünde ve bu süreç bize ne getirecek diye de açıkçası çok merak ediyorum sizler adına. Öncelikle Uranüs'ün 9. evinize girişiyle birlikte bu alanda köklü dönüşümler yaşanacak. 9. ev inançlar, hayat görüşü, yüksek öğrenim, seyahatler, yayıncılık, felsefe, hukuki konular, daha birçok birçok konularla ilgilidir aslında. Uranüs ise burada beklenmedik olaylar, ani gelişmeler ve sürpriz değişimlerle kendini gösterecek. Özellikle 0 ile 3 derece terazi yükselenler bu enerjiyi en güçlü şekilde hissedecekler arasında. Çünkü Uranüs yükselen burcunuza destekleyici bir üçgen açı yaparken Plüto da dönüşüm enerjisini özbenliğinizle, yaratıcılığınızla ve kalbinizle olan ilişkinizde böyle bir yönlendirme yapacak. Bu süreçte hayatınızda büyük sıçramalar yapabilirsiniz. Özellikle 5. evinizle bağlantılı olan Uranüs aşk hayatınızı, çocuklarla ilgili konuları, yaratıcılığınızı, kendinizi ifade etme biçiminizde etkileyecek tabii ki. Uranüs, hadi çantanı toplayalım, maceraya çıkalım, yeni şeyler öğrenelim, dünyayı keşfedelim diyecek size. Bu süreç böyle inanç sistemlerinize, hayata bakış açınızı ve dünya görüşünüzü biraz kökten böyle sallayabilir. Belki de hayatınız boyunca böyle savunduğunuz, kesin doğru olarak aslında gördüğünüz bazı düşünceler bir anda bam diye çökebilir.
Öyle ki çevrenizdeki insanlar bu değişime şaşıracaktır. Ne oluyor? Sen hep böyle mi düşünürdün? Şimdi her şey tersine mi döndü? Diyebilirler. Ama aslında tabii ki bu sizin için zihinsel bir nevi özgürleşme süreci olacak sevgili teraziler. Ayrıca hobileriniz, ilgi alanlarınız eğitime veya seyahate daha fazla yönelebilir. Belki de böyle uzun zamandır hayalini aslında kurduğunuz bir konuda eğitim almaya başlayabilirsiniz. Yurt dışına taşınmayı düşünebilirsiniz veya farklı kültürleri keşfetme isteği duyabilirsiniz. Belki bir kitap yazmaya karar verirsiniz veya medya, yayıncılık gibi alanlarda böyle kendinizi daha ön plana almak, daha göstermek isteyebilirsiniz. Uranüs tabii ki sürprizleriyle geldiği için bu konuda aniden gelişen fırsatlarla karşılaşacaksınızdır mutlaka. Ancak tabii ki dikkat edilmesi gerekenler de var. Seyahatler ve eğitimlerle ilgili konularda böyle beklenmedik değişimler olabilir. Belki böyle planladığınız bir yolculuk iptal olabilir ya da tam tersi böyle spontane bir seyahat fırsatı hayatınızda çıkabilir. Yine hukuki konular varsa eğer beklediğiniz bu konularda ani gelişmeler söz konusu olabilir. Özellikle çocuklar, kendi işinizi yaptığınız veya spekülatif yatırımlar, borsa, kripto, bahis gibi ilgili yasal süreçlerde biraz sürpriz gelişmeler yaşanabilir. 5. ev konularına bu da giriyor. Yani bunlar finansal bildirim değil aslında. Kendi işinizi yapıyorsanız veya girişimcilik düşünüyorsanız yatırım yaparken son derece dikkatli olun. Uranüs'ün ani değişimleri bazen çünkü riskli olabilir. Bu yüzden büyük yatırımlar yaparken acele etmemeniz çok faydalı. Çocuklarla ilgili konularda beklenmedik evet gelişmeler olabilir. Ne olabilir? İşte eğitim olur, okul olur, gelecek planları konusunda ani değişiklikler olabilir. Son olarak size söyleyeceğim sevgili teraziler, bu süreç size büyük bir keşif ruhu kazandıracak aslında. Yeniliklere böyle korkusuzca yaklaşmalı, beklenmedik durumlara adapte olmalısınız. Bilinmezlik böyle bazen evet kaygı verici olabilir. Ancak bu değişimlerin sizi böyle yeni insanlarla, farklı topluluklarla özellikle bir araya getirecek ve hayatınıza heyecan katacak. Bu süreci böyle bir macera olarak görün ve esneklik gösterin lütfen. Değişimin getirdiği fırsatları aslında kucakladığınızda hayatınızda büyük bir özgürleşme yaşayabilirsiniz. Tekrar bir başka videoda görüşmek dileğiyle.